Hayır daha minyon gözüktü kendisi. 27 düşünmedim yani ben.
Kaç sana kaç olur?
Nasıl bir akşam pazarı bu ne saçma.
Manyak mısın lan, kız 27'yim diyor.
Sen de kıpkırmızı öyle bir şey yok. Ben hani daha minyon gözüktüğü için o yaşta değildir diye.
Az önceki kıvırmayı bir daha yap.
Böyle.
Tamam. Lordlar Kamarası'ndaki bu kişiler bu tarz yürüyorlar.
Evet. Böyle.
Evet.
Ben bu kameraya üye değilim o zaman.
Hayat tarzları bu. Evet.
Evet.
Prodüksiyon bir şapka daha getirin müzisyen arkadaşıma.
Ha, onu da böyle takacağım çift. Nereden bak? Oyun kağıdında bir figür müyüm ben? Her taraftan aynı.
<laughs> Evet, sen valeye benzedin hakikaten.
Vale mi? Alayım arabayı.
Gel. Gel soldan.
Ha.
Gel soldan. Tekrar gel. Lordlar... Öyle değil.
Ha.
Gel, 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 gel.
Evet.
Arkadaşım öyle mi yürüyordun sen? Nasıl öyle?
Gemideyim ya, sallanıyorum.
Hayır.
Ha.
Gemide değilsin.
Değilim daha.
Lordlar Kamarası Londra'dadır.
Londra, evet.
Londra'nın şeysi.
Evet.
Lordlar Kamarası. Sonra Avam Kamarası. Ne yapıyorsun?
Kaldırıma denk geldi bir ayağım, öyle de ya. Nasıl yürüyeceğim ben bilmiyorum orada nasıl yürüyeceğim ki?
Arkadaşım demin kıvırttırdın, ben de sana tamam bu olur dedim ya. Onu yaparken iki elin öyle tamam o okey.
Ha.
Fakat onu yaparken iki elin aynı anda sola aynı anda sağa gidecek.
Ben Londra'nın ilk manyağı mıyım ya? Ne saçma bir şey gene.
Yap şunu, daha hikayemiz başlamadı. Evet.
Ne oldu? Beni tutuklarlar, 10 dakika yürüyemem ha. Saçma bir şey oldu ya. Böyle yürünmez ki.
Git sahneye çıktığın yere.
Herkes soyunmuş burada. Ben niye böyle yürüyorum anladım.
Evet. Oradan geliyorsun. Oradan geliyorsun. Volkan karşıla bunu. Merhaba lordum de yere kadar kafanı eğ. Evet. Merhaba lordum.
Sus lan.
Arkadaşım.
Ben canım sıkıyor.
Böyle davranırsan seni lordlar kamarasına almazlar işte.
Zaten kapıdan giremem ki ben.
Sen de arkadaş, sen de onu görünce şapkayı al, önüne koy ve eğil. Şapkaya kadar kafanı değdir. Anladın değil mi?
Hayır.
Şapkayı göbeğinin altına koyuyorsun.
Hı.
Sonra oraya kadar eğilip kafayı değdiriyorsun.
Tamam.
Evet. 3, 2, 1. Gel. Gör lordu. Volkan görsene. Merhaba lordum.
Çok sıkıştım, kusura.
<laughs> Arkadaşım.
Anlamı ne ki bunun yani, ben anlamadım.
Arkadaşım tek elinle şapkayı oraya koy. Kafayı oraya kadar eğdir.
Evet.
Evet. Evet. Oradasın. Çıktın. Geliyorsun. Çıktığın andan. Merhaba lordum. Harika olmuştu. Ne yapıyorsun?
Oldu da kuyruk amudu fukara çıktı oradan. Yani kuyruk sokumu çıktı. Yani artık yapacak bir şey yok ki benim.
Arkadaşım ne olur şunu şakaya verme ya.
Vermiyorum ama bu omurgada sarsılmaya şey yap.
Arkadaşım bak müzisyene oraya oturttururum yerine.
Lan.